Merhabalar. Kore'ye hazırlanıyorum serisi part 3 de diyebiliriz buna. Diyemeyebiliriz çünkü şöyle söyleyeyim. Kaşlarımı açacağız. Bir kaş açma videosu olacak aynı zamanda. İnsanlar çok merak ediyor nasıl açtığımı. Instagram'a yüklemiştim. TikTok'a da yüklemiştim ama burada daha kalıcı oluyor. Yani bulmak daha kolay oluyor burada. O yüzden buraya da çekeceğim ama ilk başta bir kaşlarımı aldırmaya gidelim. Bakın haline. Büyüttüm. Güzel bir şekilde alınsın diye. Hava da çok karlı. O yüzden kendi kuaförüme gidemiyorum. Başka bir kuaföre gideceğim. Evimin yakınındaki. Şimdi gidelim. Şu kafamdaki o kadar rahat ki arkadaşlar. Tüm kışı bununla geçirebilirim. <laughs> Çünkü başörtüler anlar beni. Bir şey takmak falan, yani şal takmak falan böyle kısa yerlerde zor oluyor. Atıyorum kafama, içine de bir bone, hop halloluyor. Şimdi karı göstereceğim size. Bir haftadır kar yağıyor burada. <laughs> Bakın. Şansıma kuaför kapalı. Yani normalde salı günü kapalı oluyorlardı ama büyük ihtimal kardan dolayı kapattılar. Umarım yarın veya cuma açık olur. Gerçi cuma da çok işim var ya. Ay birikti. Kardan dolayı hiçbir yere gidemiyoruz ki. Videonun başlığı kaşımı aldırmaya çalışıyorum olmalıydı kesinlikle. İkinci gün yine gittim. Dün bugün için açacaklarını söylemişlerdi. Fakat açmadılar. Yani yine kapalıydı. Dışarıda şu an güneş var ama karlı olduğu için yerler gerçekten altı da su. Bastığın an kayıyor. Yani su böyle nasıl diyeyim, ayağın kayıyor direkt. Kaşlarımı aldırmaya çalışıyorum. Üçüncü deneme. <laughs> Ay söndü bir dakika. Neyse, kadın bir de gel dedi. Gidiyorum. Şimdi başlayabiliriz. Benim kaşlarım tam koyulaşmadı henüz. Ama yine de bayağı koyulaştılar. Ben bu kadar hiç koyu yapmamıştım uzun zamandır. Hemen açıyordum. Ama bu sefer hem uzattığım için aldırmayı bekledim. Kullanıyorum. Tüy sarartıcı. Ve bunları tamamen kafama göre döküyorum içerisine. 1 numara ve 2 numara var. Ve gerçekten bir kutu alınca bayağı uzun süre gidiyor. Büyüğünü aldığınızda hatta 2 yıl bile gitti. Ya ben bir kere büyüğünü almıştım. O 2 yıl gitti. Sonra küçüğünü aldım. O da 1 yıl oluyordur belki. Tam emin değilim. Bu kadar koydum. Diğerinden de kafama göre koyacağım. Hiç ölçülü yapmadım ben. Bundan da bir pıt, 1,5 pıt attım. <laughs> Hatta 1,5 bile olmadı, bir pıt. Biraz daha atayım bir dakika. 1,5 olsun tam. Okey. Bende böyle bir kaş kalemi var. Bunun Tarak kısmıyla karıştırıyorum. Yavaştan sürmeye başlayacağım. İlk başta böyle kaba taslak sürüyorum. Bu dursun. Bir de sol tarafıma kaba taslak süreyim. Bu arada bugün aldırdığım için yanıyor. Yanabilir. Hiç endişeniz olmasın bu konuda. Tamam. Devam edelim. Geçti. Şimdi bu sefer diplerini güzelce yedireceğim. Bastırıyorum. Böyle siliniyor gibi görünüyor ama silinmiyor. Diplerini güzel dediğim gibi yedirdim. Tekrardan üstüne bir kat daha sürüyorum. Aynı şekilde şuranın da diplerini güzelce ucuna da güzelce yedirdim. Şimdi böyle kaba taslak bırakacağım. İlk defa açıyorsanız 3-4 dakika gayet yeterlidir kaşınız için. Ama daha önce açanlar, yani ben daha önce açtığım için 1,5 dakika, hatta bu sefer 2 dakikaya kadar da gidebilir. Kontrollü açın. Kontrollü de nasıl açacaksınız? Şu kısmı hafif silin, istediğiniz gibi açıldıysa zaten olmuştur. 2 dakika sonra sürekli kontrol edin. İlk defa açıyorsanız. Şimdi kişiden kişiye de değişirse şey olmasın. Çok açılmasın. <laughs> Yok olmasın kaşlarınız. Dediğim gibi ben 1,5 dakika bekleyip geliyorum. Sildim. Henüz tam açılmadığı için biraz daha bekliyorum. Hemen bakalım. Bence şu an okey. Çok şey de yapmak istemiyorum. Çok açık da yapmak istemiyorum. Şu an rengi gayet okey. Bekleyin. Seçtim resmen, bu kadar mı fark eder? Bence bana koyu kaş yakışmıyor. Yıl önce TikTok'ta abla kaşlarını aç, abla kaşlarını aç diyorlardı. Ben de asla açmam diyordum. Bakın asla kelimesini kullanmıştım. Pişman mıyım? Evet. Keşke kullanmasaydım. Değiştim. Yani kaş açmak beni çok değiştiriyor. Sadece arkadaşlar kıl köklerim. Şu kısım. Şu kısmı biraz sürüp bekleyeceğim. Çünkü oralar olmamış. Ay, ayna var sandım. Yanıyor. Hatta şuranın da kıl kökü aynı. Kore'de bir de bununla uğraşmayayım diye. Gerçi uğraşacağım büyük ihtimal. Kore'ye de götüreceğim. Şu an daha iyiyim. Ne yapıyoruz? Elsev'in, yani herhangi bir mor şampuan marka verdim ama reklam değil bu arada. Aldığım bayağı da oluyor bunu. Bunu yıkayın normalde ama bakın şurada temiz kısım var. Oraya hafiften dökeceğim. Zaten çok kullanmıyorum. Bakın şöyle.
Yine alıyoruz bununla. Bunu temizledim. Böyle sürüyoruz. Yine aynı şekilde güzelce yedirin. Bunu niye yapıyoruz? Hemen onu anlatayım. Kaşlarınız açtıktan sonra turunculaşabilir. Ben de bunu biraz geç fark ettim. Bir arkadaşım söylemişti. Kaşların turunculaşıyorsa mor şampuan kullanabilirsin diye. Gerçekten de güzel. Dakikada bu şekilde bekliyoruz ve 10 dakikanın sonunda yıkayacağız. Tekrar söyledim mi bilmiyorum ama hiçbir ürün reklam değil bu arada. Bunu da tekrar ekleyeyim. Bunu sürekli eklememiz gerekiyor. Bakın böyle güzelce ne yedirdim. Dakikanın sonunda kaşlarım bu şekilde oldu. Beğendiniz mi? Bence açık renk kaş bana daha çok yakışıyor değil mi? Koyudansa. Öyle bu kadardı. Görüşürüz. Kanalımıza. Tekken hep unutuyorum. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolar Kore'den gelecek. Kore vlog özellikle. Beklemede kalın.